Müslüman mısın?
Müslümanım.
Namaz kılıyor musun?
Kılmıyorum.
Neden?
E, vaktim olmuyor genelde yoğunluktan.
İşle mi ilgileneceksin, namaz mı kılacaksın? Bizim müdür kızıyordu mesela.
Allah affeder. Mutlaka en önde gelen bir kural değildir. Müslüman olmak için insanın namaz kılmasının hiçbir şeyi yoktur.
Ee, abi cumadan cumaya diyelim. Hani yalan olmasın. İstikrarlı kılmıyorum yani.
Hayır, kılmıyorum.
Müslüman mıyız?
Müslümanım. Cuma namazlarını tercih ediyorum. Bana yetiyor diyebilirim yani.
Allah Allah. O sorulur mu Türkiye'de lan? Yok. Zaten ortam görüyorsun elektrikli.
Eyvallah.
O indirip kaldırma.
Hayır, kılmıyorum.
Neden?
Çalışıyorum abi, iş güç. Sabah erken kalkamıyorum. Öğlen vaktim olmuyor. Akşam da yatıyorum zaten.
O yirmi dört saatten bir tanesini, yani bir saati, o altın hükmünde olan bir saati Allah'a versek olmaz mı?
Olur tabii abi.
Gel seninle Bismillah diyelim ya.
Bismillah abi.
Ne zaman başlıyoruz? Bugün Bismillah diyelim.
Bugünden sonra başlıyoruz abi.
Namaz kılıyor musun?
Cumadan cumaya diyelim. Hani yalan olmasın. İstikrarlı kılmıyorum yani. Ama gittikçe de uzaklaşıyorum yani. Aslında ondan da bir uzaklaşma içindeyim. Bilmiyorum, tam nedenini anlayamadım. Hani boş geliyor bana. Daha bir zaman var gibi ve hani iyice doldurmak istiyorum. Arka plandaki her şeye hakim olup o şekilde hani. Daha huşu içinde diyeyim abi yani.
Müslüman olduğumuzu kabul ettiğimiz halde acaba namazı kılmazsak sence nasıl olur?
Abi işte ben de zaten öyle bir sorgulamanın içindeyim kendi kafamda uzun zamandır yani. Anlayamadığım bir şey var yani abi ama ben de başlamak istiyorum istikrarlı bir şekilde, düzenli bir şekilde devam etmek istiyorum yani.
Namaz kılıyor musun?
Hayır, kılmıyorum. Cuma namazlarını tercih ediyorum. Din ayrı, ibadet ayrı, her şey ayrı, her şeyin yeri bir ayrı.
Şimdi mesela bir pilot ben pilotum derse uçağı uçurunca anlarız değil mi? Bir öğrenci ben öğrenciyim derse sınavları hakkıyla geçerse ve o sınavlara girerse anlarız. Şimdi bir Müslüman ben Müslümanım diyorsa onun hayatında bir namaz olması gerekir.
Benim hayatımda namaz var zaten.
Şartlarda. Ama haftada biraz değil mi İrfan ya?
Haftada bir falan ama e, o bana yetiyor diyebilirim yani.
Şimdi Peygamber Efendimiz'e bakıyoruz. Günde altı vakit kılıyor teheccüd namazıyla beraber. E şimdi Peygamber altı vakit kılıyorken bizim gibi beşerin birkaç vakitle yetinmesi çok normal gibi gelmiyor ama.
Ya normal değil ama hayat şartları değil, ne diyelim. Evet, düzeleceğiz inşallah.
Namaz mı? Namaz kılmıyorum. Bir görevdir ama şey değildir, şart değildir. Namazdan önce, namazdan önce birinci kural namuslu insan olmaktır, dürüst insan olmaktır.
Mesela Efendimiz de dürüst insan.
Evet.
E, şüphe yok. Ahlakından hiç şüphe yok ama kendisi de namaz kılıyor.
Evet efendim, namaz e, kılabilir. Onun namazına saygı duyarım. Peygamber Efendimizin dürüstlüğünde bir adam varsa ben onun gidip elini öpeceğim şimdi.
İlk önemli olan ahlak şartı dediniz ya.
Ahlak şartı, ahlak şartı namuslu insan olmaktır.
Namuslu olun.
Dürüst insan olmaktır. Kimsenin hakkını yememektir.
İslam insanın burasında olacak.
Namazı kıldığın zaman dürüst olacaksın. Yani onun bunun için namaz kılmayacaksın. Allah için kılacaksın. Ayet var. Kul ya kafirun ya abudun tamamudun diyor ya. Yani vay o namaz kılanların haline.
Namaz kılıyor musun?
Hayır, kılmıyorum.
Neden?
Çalışıyorum abi, iş güç. Sabah erken kalkamıyorum. Öğlen vaktim olmuyor. Akşam da yatıyorum zaten.
Namaz kılıyor musun?
Namaz ya ihmal ediyoruz. Genelde cumalara gidiyorum ama
Bu neden oluyor abi? Biz de bunu biraz sormak istedik de. Yani neden hayatımızda namaz ihmal oluyor?
ya işte bu telefonun yüzünden oyalanıyorsun. Yani bu olmasa belki kılarsın. Şöyle bir şey var, hani yetiştirilme tarzı falan var mesela. Ekonomik sıkıntılardan dolayı belki gündem kafada değişiyor çünkü kılamıyorsun. Mesela işe gidiyorsun. Gerçi emekli olduk ama işten dolayı kılamıyorduk yani. Kılmak istiyordum, ben fabrikada çalıştım. Ben on sene mesaiye kaldım. Saat onda geldim eve. Ne zaman namaz kılacağım? Ben saat yedide çıkıyordum mesela sabah. Saat onda geliyorum. Ben dinlenmeye fırsatım yok ki. Yani bir, bir uyuyorum kalkıyorum hemen sabah olmuş geri işe. on sene her gün mesaiye kaldım. Yani bu şekilde çalışan bir insan yani nasıl kendine zaman ayırabilir?
Abi namaz kılıyor musun?
Yalan söylemeyeyim, kılmıyorum. Kılıyordum bir zamanlar.
Neden peki?
Ya bunun nedeni yok. Namaza kendini verdiğin vakit tamamen ruhen bedenen vermek zorundasın. Namaz kılarken aklına fitne fesat geliyorsa ve kendini çok yakın hissetmiyorsan buna, eee, çok doğru bir namaz gelmiyor bana. İbadeti çok yerinde yapmak lazım, hissederek yapmak lazım. Allah'a çok yakın olmak lazım. Buna inanıyorum ben.
Şu an sence burada kaç tane insan vardır?
Benim şu an sadece kendi gördüğüm bir bin beş yüz iki bin vardır yani şu an.
Bir de görmediğimiz belki bir beş bin daha vardır. Ya nereden baksan altı bin yedi bin içinde Allah belki de şu an ikimizi denk getirdi. Bir ayette geçiyor, diyor ki benim ilmim dışında yere bir yaprak bile düşmez diyor. Demek ki seninle benim denk gelmemiz ve seninle benim namaz konuşmamız demek ki Allah'ın kader planında var. Aslında Allah senden ümit kesmiş olsa belki de bu konuşma olmayacaktı. Ama demek ki hala Allah'ın bitmemiş bir ümidi var. Bir de şunu söylemek istiyorum, çok özür dilerim. Şimdi günde baktığımızda yaklaşık beş vakit ezan okunuyor. Her bir ezan çağrısı ne demek biliyor musun aslında? Allah'ın bir rahmet çağrısı. Şimdi sabah bir okunuyor. Haydi hayyâlessela hayyâlessela, haydi namaza, haydi kurtuluşa. Şimdi ben orada o namaza kalkmazsam diyorum ki resmen manen söylüyorum bunu, ağzımla değil. Allah'ım benim senin rahmetine ihtiyacım yok. Öğle oluyor aynısı, ikindi oluyor aynısı, akşam ezanı okunuyor aynısı. Şimdi Allah'ın bir rahmet çağrısına ben o namaza, yani o başı secdeye götürerek bir şükretmezsem rahmete karşı kapı kapatmış olmaz mıyız?
Öyle oluruz abi, doğru diyorsun. Hani ben de al- arka planla olayın olayın geneline hakim olup hani yaptığım şeyin hakkını da vermek istediğim için aslında şu an bir boşluk, bir ben sadece hakim olmak istiyorum her şeye. Öncelikle hani neye inandığımı, neye secde ettiğimi tam bilerek ve bunun doğrultusunda hani buna hizmet etmek istiyorum yani abi. O yüzden şu an bugünler biraz böyle geçiyor yani abi. Ben umarım Dediğin gibi de olur yani.
Abi bak, namaz kılmak aslında biz zannediyoruz ki sadece bizim ahiret hayatımızı kurtaracak. Aslında sadece orası değil. Evet, orada da kesinlikle bizi kurtaracak ama bu dünya hayatında da bir huzuru sağlayacak. Aslında günde beş vakit namaz kılmak demek Allah'ın kulunu muhatap alması demek. Şimdi isim neydi abi? Çetin abi. Şimdi sana bir haber gelse dese ki Ankara'nın valisi Çetin'i çağırıyor. Hemen gelsin dese ne yaparsın?
Ama tabii ama koşa koşa gider.
İnsan apar topar gider değil mi? Koşar koşa gider. Neden? Çünkü vali çok makamlı. Abi şimdi Şimdi valiyi şöyle bir köşeye alalım. Şimdi bir de Allah'a bakalım. Allah kulunu muhatap almak için diyor ki günde beş vakit seni bekliyorum. İçinde bir dert mi var? İçinde bir tasa mı var? Atlatamadığın bir musibet mi var? Hastalık mı var? Gel, hepsinin derdi devası bende diyor. O yüzden bizi günde beş vakit bekliyor. Bir pilot uçağı uçurduğunda pilot olur değil mi? Yoksa o adam pilot olmaz. Ancak uçağı indirirse, uçağı kaldırırsa, sapasağlam uçurursa artık ona pilot denir. Ama uçağı uçuramazsa pilotluk belgesi alamaz. Bir öğrenci sınava çalışır. Ama o sınava girmezse öğrenci olmaz. Çünkü öğrencinin hakkı o sınava girip o sınavı geçmektir. Şimdi eğer biz namaz kılmıyorsak o pilot gibi acaba pilotluğumuz sayılmazsa belki Müslümanlık da sayılmayabilir.
Haklısın abi.
E şimdi böyle bir şey yakışır mı bize?
Yakışmaz abi.
O yüzden bir Bismillah demeyelim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne zaman başlıyoruz?
Yarın başlarım abi.
Yarına çıkamazsak çok üzülürsün ama ya. Bugünden başlamayalım mı?
Akşam kılalım abi.
E şimdi namaza baktığımızda aslında Müslümanlığın ilk şartlarından geliyor. Namaz kılmamız gerekmez mi bu konuda?
Tabii gerekir. Zaten ben onu biliyorum. Yani şöyle söyleyeyim, e, mümkün olduğunca aksatmamak lazım. En azından kazaları kılmak lazım biraz. Benim aklıma geliyor ama maalesef işte e, nasıl diyeyim, vücut bir alışımı bir bıraktı mı? Ben iki buçuk üç sene kıldım. Ondan sonra üniversiteden dolayı biraz şey oldu. Bozulmaya başladı.
Bura Allah bizi bu kalabalığın içine denk getirdiyse belki de hala seninle bitmemiş bir planı vardır. Belki de hala namaza başlamanı istiyordur. Bir Bismillah demeyelim.
Diyelim diyelim.
Gerçekten.
Zaten bugün kıldım beş vakit. Yani bugün Cuma'ydı. Cuma'ya da gittik. İşte bugün sakindi.
yirmi dört saatten bir saat sadece namaz ediyor. O da üst üste kılarsan bir saat. Yani sen bunu vakitlere ayırdığında on dakika on beş dakika diye zaten bölünüyor. Yani aslında abi o mesele değil. Biz gerçekten hakkıyla istesek bir yolunu buluruz. Benim meselem neden kılmadın da değil aslında. Allah şu andan sonra denk getirdi ya. Ya sen de aslında kılmak istiyorum dedin ya. Belki de bu bir fırsat olabilir. Onu söylemek istiyorum.
Ya işle mi ilgileneceksin, namaz mı kılacaksın? Adam namaz kılıyor diye belki şey yapıyor. Yani bizim müdür kızıyordu mesela, bir tanesi vardı. Namaza mı gitti diye mesai saatinde. Şimdi mesaiye kalmış.
Ben bu kabre namazsız gidersem nasıl hesap vereceğim?
Namazdan sorulacağız kardeşim. O bir gerçek yani. O Allah'ın emri.
Belki de bugünden sonra biraz sorgularız Ayhan abi.
Yani ben hep kafamda zaten.
Ya tamam haklısınız öyle ama işte e, insanın hayatında bir dönüm noktası olur ya. Ben o dönüm noktasını daha yakalamamıştırım.
Şimdi ben geçenlerde bir kabir ziyareti yaptım. Benim yaşımda çok fazla mezar var. Amacım seni böyle korkutmak değil ama belki de o hayat dönemi gelmeden o hayat döngüsünü senin oluşturman lazım. Anlatabildim mi? Belki de o baş secdeye gitmeden bir ölüm gelebilir yani.
Benim bunu anlamam için başıma e, iyi bir olay gelmesi lazım ki benim de bunu anlamam lazım.
Belki de iyi olay bu andır.
Zaman gösterir.
Bir insanın içinden namaz kılmak gelmiyorsa veya dediğin kriterlere uymuyorsa bile insanın mesela zorlanarak da olsa yapması lazım. Neden? Mesela ben okul okumak istemiyorum ama her gün okula gidiyorum. Mesela belki sen çalışmak istemiyorsun, rahat etmek istiyorsun ama mecbur olduğundan dolayı her gün çalışıyorsun. Şimdi Müslümanlığın şartlarına baktığımızda aslında namaz kılmayı görüyoruz. Şimdi burada Müslümanlığın şartı varsa o zaman bir namaz bir Müslüman hayatında olması lazım demek diye oluyor.
Doğru. Ben ben de buna inanıyorum. Ya zaten namaz dinin direği. Ee, beş vakit en azından sünnetleri değilse de farzları kılmanın gerektiğini düşünüyorum. Yapıyordum bir zamanlar. Bir sene yakın kıldım. Allah kabul ederse. Ee, umarım tekrar başlayacağım.
İnşallah. Şimdi insan böyle kalbinde bir isteği oluyor, bir ihtiyacı oluyor, bir derdi oluyor, bir sıkıntısı oluyor, bir sınav kaygısı oluyor, bir iş kaygısı, para kaygısı oluyor. Hep biz bunların çözümlerini maalesef dünyalık yerlerde arıyoruz. Ama Allah'ın belki de bizi beş vakit sürekli çağırması, ya senin aradığın her dert bende, aradığın her ilaç bende demesi belki de. Ama maalesef biz onu kaçırıyoruz. Hadiste geçiyor, Efendimiz söylüyor, diyor ki bir kul Allah'a en yakın olduğu an secde mahalidir diyor. Şimdi aslında belki de o secdede tüm dertlerimiz, tüm tasalarımız bitecek ama biz dünyaya çok yoğunlaştığımızdan dolayı maalesef bunu fark edemiyoruz. Ya bir köşede Allah bizi izliyor, bir dediklerimizi işitiyor, yaşantımıza bakıyor. Şimdi o kadar onu tanımamız için şey yaratılmışken Allah'a gitmezsek buradan gadaplanmaz.
Ya tabii abi öyle oluyor. Mesela dün ben secdedeyken abi, cuma namazına gittiğimde secdedeyken kendim için dua ettim.
Yiğit bak bir şey diyeyim mi sana aslında? Sınav olsa, iş olsa birçok şey, hani dedin ya az önce sınavdan dolayı kılamıyorum diye. Zaten güne baktığımızda yirmi dört saat var. Bir beş vakit namazın farzlarıyla ve abdestleriyle sadece günde bir saat ediyor. Yani aslında heh, ha, çok güzel. yirmi dört altından sadece bir tanesini verince belki de dünyanın en güzel ticaretini yapmış olacaksın. Sonra tabii ki yine sınav olacak, yine okul olacak, yine iş olacak, yine başka bir şey olacak. O yirmi dört saatten bir tanesini, yani bir saati, o altın hükmünde olan bir saati Allah'a versek olmaz mı?
Olur tabii abi.
Bak sen birçok şeyi biliyorsun. Birçok şeyi de çok güzel ifade ediyorsun. Sadece yapman gereken ne biliyor musun?
Günde bir saatimizi ayırmak.
Ayırmak. Bir abdest alıp seccadeyi yere sermek. Belki de tüm dertlerin, tüm tasaların o secdede geçecek. Gel seninle Bismillah diyelim ya.
Bismillah abi.
Ne zaman başlıyoruz? Bugün Bismillah diyelim.
Bugünden sonra başlıyoruz abi.
Bak ya gece ölmeyelim ama.
Yok abi inşallah. <laughs>
Tamam.
Yayınlıyoruz müsaadenle.
Ee, yayınlayın abi.
Müsaadenle yayınlıyoruz abi.
Tamam, yayınla.
Evet, müsaadenle yayınlıyoruz.
Tabii olur olur.
Yayınlıyoruz abi müsaadenle.
Teşekkür ederim.
Yayınlıyorum müsaadenle.
Hangi kanal abi?
Hayalhanem.
Takip
Ha- Beklerim inşallah. Zaten buraya girdim mi buradan da videoları vesaire görebilirsin. Tamam. Yayınlıyorum. Eyvallah. Yayınlıyoruz abi müsaadenle.
Nerede?
Hayalhanem diye Ankara bir sayfamız var. Hayalhanem Ankara.
Tamam.
YouTube kanalı.
Kolay gelsin.
Eyvallah. Yayınlıyorum müsaadenle.
Tabii ki.
İnsan yerine koymamışlar lan seni. Kalabalığın içinde itilmiş, kakılmış, istenmeyen bir evlatsın lan sen.
Boğulmak şeytana mahsustur. Sen hangi halde olursan ol, Allah'a sığın. Hisler, hayaller ve sesler sana hiçbir zarar veremez. O zaman pencerelerden seyret, içlerine girme. Kötü düşünce ve takıntılarından kurtul. Mehmet Yıldız'ın kaleminden Vesvesan kitabı sizlerle.
my bedestan nokta com'dan sipariş verebilirsiniz.
Gezegenler bile bir aradayken, tek olduğunu düşünüyorsan koskoca evrende, bu kanal tam sana göre. Bu video YouTube kazanında kaybolmadan, senin gibi başkalarına da ulaşabilmesi için desteğe ihtiyacı var. Her abone, bir kırgın yüreğe daha ulaşmayı sağlayacak. Beğen, abone ol ve yorum yapmayı da unutma.
Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.